Bugün bahsetmek istediğim konulardan biri de arkadaşlar. Ne önemli bir şey var. Ne oldu? Asgari ücret açıklandı. Asgari ücret hakkında biraz konuşayım. Yine şeyinize bakacağım. Aynı zamanda bunu kayıt da alıyorum da şeyde koyarım. Normal tarafa da koyarım. O yüzden ne yapacaktım? Bir şey yapmıştım. Bir kendim yazdım, bir yorumlamıştım da oradan okuyacağım. Şimdi şey oldu. 2025 yılı asgari ücreti Erdoğan açıklama yapmış. %30 artışla net olarak 22.104 lira olarak uygulanacak diye. Bu kötü bir şey değil. 22.104 lira. 104 lira şaka gibi demiş biri. Ama %30. Şimdi şöyle, benim hesaplarıma göre arkadaşlar tam olması gereken sayıyı size söyleyeyim. 24.312 lira olması gerektiğini düşünüyordum. Bunda nereden geldim ben bu hesaba? Bir ay önce falan fiyatlar açıklanıyor ya, işte ne bileyim MTV zammı, trafik cezası zammı, bilmem ne zammı, elektrik zammı, doğalgaz zammı, su zammı. Onların oranına baktığımızda onların oranı hepsi %43 civarındaydı. Yani işte %43'e denk geliyordu, tamam mı? Ben de doğal olarak dedim ki %43 bir zam gelir. %43 zam gelince de dedim. Şunu bir hemen ayrı pencere diyeyim arkadaşlar. Sizin yazdıklarınızı da okuyayım. Bak %40 MTV zammı geliyor Ocak'tan itibaren yazmış şey Light. Aynen işte. Yani bunların hepsini göre dedim ki ben dedim bu mantığa göre dedim. Şöyle olması lazım. Gelen asgari ücrette %43 gibi bir zam gelmesi lazım. Onu hesapladım o zaman. %43 çok mantıklı oluyordu. O da tam 24.312 lira olması lazımdı. Fakat %43 zam getirmek yerine %30 zam gelmiş. 22.104 lira olmuş. Buradan şunu anlıyoruz. Bu aradaki o %13'lük kısım bize girer mi acaba? Şimdi asıl soru bu. Şimdi 2-3 yönü var arkadaşlar. Eğer asgari ücretle çalışan sayısı aynı kalırsa, tamam mı? Yani firmalar, patronlar herkes asgari ücret oranında zam yaparlarsa sadece fakirleştik demektir. Çünkü niye? Asgari ücrete gelmesi gerekenden daha az bir zam geldiği için. Bak enflasyonu katmıyor. Enflasyon %43'ten de biraz fazla. Hep geçen aylarda %60-65 civarıymış. Son birkaç ayda %48, %45 civarı gibi bir şey seyrediyor enflasyon. Enflasyon yüzde ki bu bir de görünen enflasyon. Görünmeyenine de birazdan geleceğim. Böyle düşündüğümüz zaman eğer ki asgari ücretle, yani bütün firmalar, çalışanlar, işte başka sadece asgari ücretle çalışanları düşünmeyin. Doktoruna da işte ne bileyim mühendisine de alakası yerde çalışanına da %40 %30'luk asgari ücret kadar bir zam yapılırsa eğer o zaman fakirleştik demektir. Çünkü asgari ücrete gelmesi gerektiği kadar bir zam gelmedi. Eğer firmalar Asgari ücretle çalışanlara da dahil. Yani daha fazla kişi asgari ücretle çalışmaya başlamazsa, işte ne bileyim sadece asgari ücretle çalışacak işler asgari ücret yapmaya başlarsa. Normalde asgari ücretli kim yapar asgari ücretle çalışacak iş? Adam mesela lise okuyordur o esnada. Eskiden olanı ben size söyleyeyim. Normalde asgari ücret alması gerekeni söylüyorum size. Lise okuyordur, üniversite okuyordur esnada. Part time olarak ek bir iş gibi çalışıyordur. Tamam, bu adam asgari alabilir. Normalde <laughs> herhangi bir mesleği yapan birinin asgari ücret almaması lazım zaten. Asgari çünkü en alt ücret demek yani. Anlatabildim mi? Neyse, eğer ki asgariden biraz fazla zam getirirlerse. Mesela adam Starbucks'ta çalışıyor. Kardeş asgari %30 zam geldi ama biz sana %35 zam yapıyoruz. Adam mühendis, asgari %30 geldi ama biz sana %40 zam yapıyoruz denirse eğer, o zaman bir tık iyi bir şey oluyor. Yani ben aslında asgari ücretin artmasını çok istemiyordum. Niye istemiyordum? Çünkü asgari ücretin artması demek eşittir. Mesela %50 arttı asgari ücret. Direkt olarak 100 lira ürünün 150 liraya direkt çıkması demek. Çünkü bu sefer o ürünü satan adam diyor ki kardeş ben çalışanlarıma zaten bu kadar para arttırdığım için mecbur kaldım arttırdım diyor. Bir şey de diyemiyorsun. Doğru, haklısın diyorsun yani. Bir şey diyemiyorsun. Ama şimdi adam yüzde mesela 45 arttırdığı zaman ürünü, elim acıdı. %50 arttırdığı zaman ürünü diyeceksin ki birader bir saniye sen bak tamam senin de şeylerin var. Giderlerin var ama senin giderin %30 arttı sadece. Ha, elektrik falan %45 arttı ama hadi ortalama %35 arttı. Sen bu %50'lik zammı nasıl yaptığını insanlar sorabilecek diye düşünüyorum. İnşallah sorarlar. Pek sormuyoruz. Bunu fark ettim. O konuda da bir şeyler söyleyeceğim. Mesela geçen çorbacı olayında. Abi hep gittiğim çorbacı, anlattım ya size geçen. Hep gittiğim çorbacı aslında çok pahalıymış. Aslında çok pahalıymış. Ama o kadar alışmışız ki bir şeylerin zam gelmesine. 140 liralık küçücük çorbaya normal gözüyle bakıyoruz. Başka bir çorbacı aynı çorbanın ilk katını 110 lira satınca uyandım. Oha dedim lan biz kazın Allah'ını yiyormuşuz. Hem daha fazla, iki katı kadar fazla, hem 110 lira. Hem daha ucuz hem iki katı kadar fazla yedim mesela gibi. Buğra Sarıoğlu yazmış. Harçlara %40 geliyor. İşte onu konuştum tam Buğra. Yani harçlara şeylere MTV vesaire %43, %42 gelirken asgariye bu oranın gelmesi iyi değil. Ama nasıl iyi değil? Eğer mercimek ya Reyhan sorma. Mercimek satıyorlar o fiyata bir de. Ha, ama dediğim gibi eğer patronlar mesela Buğra'nın patronu geldi Buğra'ya. Tamam kardeş asgari %30 geldi ama sen asgariden fazla kazanıyorsun. Biz seni mağdur etmeyeceğiz. %30 değil sana %40 yapıyoruz dedi mesela. O zaman Buğra bu duruma göre zenginleşmiş oluyor. Bunu da şey yapmak lazım. Ama şirketler bunu yapar mı hiç sanmıyorum. Şöyle olursa da ekstra fakirleşmiş oluyoruz. Asgariye %40, %30 geldi ama sen zaten asgari almıyordun. Atıyorum asgari 17, 25 alıyordun. Ha, biz senin maaşı 26 yapıyoruz. Sana %10, %20 zam veriyoruz dersen de bu sefer de Buğra fakirleşmiş olur. Demek istediğimi anladınız değil mi arkadaşlar olayı? Mantığını anladınız değil mi? Eğer ki yapılan zam şu an asgari ücretten daha az bir zam yapılırsa fakirleşmiş olacaksın. Asgari ücretten daha fazla bir zam yapılırsa da zenginleşmiş olacaksın. Ben asgari ücretten daha fazla zam yapacaklarını düşünmüyorum maaşlara.
Ürünlerin de normalde asgari ücret oranında artmasını bekleriz. İşte kahvedir, dışarıdan aldığın yemektir, işte ne bileyim özellikle hizmet sektöründe kahveyi ondan örnek veriyorum. Ya da işte aldığın yemeğin de aslında çok o oranda artması. Hadi biraz da elektrik, petrol onlara da bağlı tabii. Onlar oranda da artması lazım. Ama artar mı bilmiyorum. Bakalım göreceğiz. Yani şu an bir şey söylemek için erken. Sonra asgari ücretin dolar karşılığı bizim ülkede sene başında hep yıllardır. Bakın kontrol edebilirsiniz. Bir tablo buldum. 400-450 dolar arasında gidip geliyormuş. Bakın bu da çok önemli bir şey. Bunu da söyleyeyim. Mesela bakın okuyayım size. 2002'den 2008'e kadar o 2008'de bir yükseldi ya. 200-250 dolar civarındayken 2008'den sonra bak 429, 344 her yıl asgari ücretin dolar karşılığını okuyorum size, tamam mı? Yılın başında tabii bu. 429, 344, 404, 427 dolar, 386, 451 dolar, 414 dolar, 426 dolar, 441 dolar. 2017'de 397 dolarmış. 2018'de 422 dolar. 2019'da 377 dolarmış. 2020'de 390 dolar. Hadi ben o 370'lere 390'lara biraz ben ekledim, 400 yaptım. Hep 450 ile 400 dolar arası gidip gelmiş yılın başında. Şu anki dolar kuruna göre çevirdiğimizde bu asgari ücreti şaşıracaksınız, 628 dolar ediyor. Yani bu mantığa göre eğer ki dolar sabit kalırsa, enflasyon bu şekilde sabit kalırsa asgari ücret alan biri de geçen sene asgari ücret alan birine göre zenginleşmiş görünecek. Ama ben bunun olabileceğine şahsi olarak, yatırım tavsiyesi değildir, pek ihtimal vermiyorum. Yıllardır 400-450 dolar civarında gelen asgari ücretin son bir yılda pek de bir şey değişmeden 600 dolar olabileceğine ihtimal vermiyorum. Şimdi iki ihtimal var. Ya zenginleştik, bir şeyler değişti ülkede, bilmiyoruz. Ve artık asgari ücretimiz 628 dolar, 630 dolar oldu. Ya böyle ya da şu an dolar olması gerekenden bir şekilde düşük gösteriliyor. Aslında şu an doların değeri bu hesaba göre 628 dolar olamayacağına göre asgari ücret diye düşünüyorum. Bir düz mantık yapıyorum. 400-450 dolar gibi düşündüğümüz zaman asgari ücreti 22.104 lira 450 dolara bölüyoruz. Ve 22.000 ne çıkıyor biliyor musunuz? 50-55 lira çıkıyor. Yani doların şu anki değeri 50-55 lira gibi. Bu yatırım tavsiyesi değildir. Olması gerekiyor gibi görünüyor. Yani eğer bundan önceki 10 yılda 15 yılda olduğu gibi asgari ücret 400-450 dolar seviyesinde kalacaksa, ki bence öyle kalacak. O zaman doların şu anki değeri aslında 35 değil 50-55 arkadaşlar. Bu 35 nasıl tutuluyor? İşte borç alınabilir olabilir fazla, dolar yakılıyor olabilir veya aşırı yüksek faizler sonucunda bu 30-35 tutuluyor olabilir. Ama bu ne kadar reel, ne kadar gerçek bir değerdir? Bundan emin değilim. Aklınızda bulunsun. Yatırım tavsiyesi değildir kesinlikle. Ama ben 50-55'i görebilme ihtimali olduğunu düşünüyorum birkaç ay içinde. Çünkü 50-55'i görmezse bizim yeni asgari ücretimiz 628 dolar. Ha şunu da diyebilirsin. Asgari ücret 2000 dolar olsa ne olacak? Ekmek o 20 dolar olup da asgari ücret 2000 dolar olsa ne olacak? Ayrı bir konu.
Anlatabildim mi? O ayrı bir konu. Hani zaten hani şey de olabilir. Sen Türkiye içinde zaten dışarıdan da bir şey alamıyorsun. Artık onu da iyice engellediler biliyorsunuz. Sen Türkiye içinde çok dolar kazanıyorsun. 3000 dolar kazanıyorsun. Asgari ücretin 5000 dolar, 10.000 dolar asgari ücretin. Ama zaten 10.000 dolar Türkiye'de para etmiyor falan. Hani bu da oluyor olabilir. Bu apayrı bir şey. Yani hissedilen zenginlik, hissedilen refah da çok farklı bir şeydir. Tamam, belki dolar olarak başka bir ülkeye gitsen mesela 10.000 dolar asgari ücret alıyorsun. Düşünsene, başka bir ülkeye gitsen rahatsın ama Türkiye içinde zaten başka ülkede almamaya başladı artık. Türkiye içinde yaşarken düşünsene bir ekmek mesela 20 dolar oluyor falan. Böyle bir ihtimal de var. Bunlar düşük ihtimaller de. Demek istediğimi anlayın diye söylüyorum. Sonuç olarak ben böyle bir şeyin olacağını falan düşünmüyorum. 628 dolar olarak da kalmaz bizim asgari ücret. Bundan önceki 10 yılda 20 yılda olduğu gibi 400 ila 450 dolar arasına iner. Bu da doların 50 lira olacağı anlamına gelir. Yani matematik olarak bölüyorum, asgari ücreti 450'ye bölüyorum, o çıkıyor. Doları dediğim gibi şu an işte tam Christmas haftası yurt dışında, yurt içinde şey haftası. Bakalım. Bak mesela Samet Bey demiş ki burada demiş 100 dolara burada yapabildiğin orada yapabildiğin arasında daha kadar fark var. Sizin orada 100 dolara daha fazla şey yapılıyor değil mi abi? Yanlış anlamadım yani, onu kastettin değil mi? Yani Amerika'da veya başka yurt dışında şu da olabilir. Dediğim gibi yani sen çok kazanırsın. Dolar olarak çok kazanıyor gibi görünmen de önemli değil. Senden devlet o kadar hayvan gibi vergi alıyordur ki, o kadar ürünler zamlı satılıyordur ki senin aldığın dolar sadece göster ya da işte dolar veya para neyse göstermelik olur. Hani göstermelik olarak fazla veriyor olur. Böyle bir oyun da çevriliyor olabilir. Bu ayrı bir kısmı işin. Bunu bize zaman gösterecek. Hani onu göreceğiz bakalım. Yani gidip de arabanın benzini çok güzel 1000 dolar alıyorum ama yakıtı şeyi benzini litresini 10 dolardan alıyorum o zaman. <laughs> İstersen 100 bin dolar al. 1 milyon dolar veriyorlar bana ayda. Ama ülke dışında harcayamıyorum. Sadece ülke içinde harcayabiliyorum. Depoyu da şeye <laughs> 10 bin dolara da depoyu dolduruyorum falan. O zaman <laughs> dolar almıyorsun aslında. Bunlar öyle kolay yapılabilecek şeyler değil ama imkansız şeyler de değil. Teoride mümkün olabilecek şeyler. Bence faiz düşer. 4 çift, Samet Bey bir şey almış. 4 çift iyi ayakkabı, 8 öğün yemek, iyi standart yemek ve bunu en düşük Kaliforniya'da bir günde giderler çıkınca kazanabiliyorsun. 4 çift iyi ayakkabı, 8 öğün yemek, iyi standart yemek ve bunu en düşük Kaliforniya'da bir günde giderler çıkınca kazanabiliyorsun. Evet, Türkiye'de mesela kazanamazsın bunu. Yani buradaki olay sadece şey değil. Asgari ücretin kaç dolar olduğu da değil aslında. Aldığın parayla neleri alabildiğin. Eline sana bir para veriyorlar. Ama dediğim gibi vergileri hayvan gibi arttırırlarsa bunun hiçbir mantığı da kalmayacak. Bunu da zaman gösterecek. Ama ben şu an sadece asgari ücret perspektifinden konuştuğum zaman artması gerektiği kadar artmadı. Bu iyiye de çekilebilir. Şöyle iyiye çekilir. Asgari ücret artması gerektiği kadar artmamıştır ama patronlar fazla para veriyordur. Yani patronların verdiği paranın ücreti yüzde olarak artar. O zaman süper bir şey.
Olmayacak tabii. Asgari ücret artmamıştır. Patronlar da aynı oranda veriyordur. Aşağı yukarı aynı kalır her şey. Asgari ücret artmamıştır. Patronlar asgari ücretten... Ha, bu arada şu anda normalde şu. Asgari ücret artmamıştır. Patronlar da aynı oranda o. Ya asgari ücret az artmıştır. Normal artmıştır. %30 artmıştır. Patronlar da aynı oranda şey yaparsa aynı refah seviyesinde kalırsın. Fakat şu an asgari ücret artması gerekenden az arttığı için patronlar asgari ücret kadar zam yapsa bile genel olarak bir refah düzeyi yine düşmüş olacak. Bunu anlatmaya çalışıyorum ben. Bakalım göreceğiz. Ne olacak göreceğiz. Ben genel olarak yani hayatta iyi şeyler olmayacağını düşündüğüm için, bu ülkede de çok iyi şeylerin olmayacağını da düşündüğüm için çok iyi şeylerin olacağını düşünmüyorum. Neyse, bunu da söylemek istedim. Mesela Samet Bey demiş ki ben oraya geleyim fakirim diye geçinemem. Burada kazandığımla geçinemem. Evet, aynen öyle. Ya şeyde bu, orada kazandığınız parayla aynı dolarla gelsen Türkiye'de geçinemeyebiliyorsun. Öyle birkaç yıldır, bir 2-3 yıldır böyle bir şey de var. Faiz düşer mi demişler. Faizin düşeceğini yani şöyle. Düşer mi faiz? Kısa vadede ben düşeceklerini sanmıyorum. Düştüğü anda dolar, yani şu anda herhangi bir doğru düzgün şey yapılmadığı için ekonomik anlamda. Ne yapıldı ülkede? Tamam, bir işte Maliye Bakanlığı falan biraz çalışıyor. İşte vergilere mergilere bakıyor. Ama vergi arttırılmaktan başka bir şey yapılmadığı için ülkede yine fazla giderler olduğu için belli yerlerde faizi şu an azalttıkları anda doların fırlayacağını düşünüyorum. Bu benim kişisel kanaatimdir. Yatırım tavsiyesi değildir. İlk yıla ne olur? 2 yılı öngöremiyorum. Bir iki ay sonrasını şu an öngöremedim. Light. <laughs> 2 yıl hiç öngöremiyorum yani. 2 yıla her şey olabilir. Öyle, bunu da söylemek istedim arkadaşlar. Yayına devam edelim. Öyle lafını yapmak <laughs> istedim yani.